이벤트였다 생각하고 많이들 기뻐해 주셔서 참 다행입니다. 아미 고마워요.
Dışarıdan bakıldığında BTS parlayan ışıklar, kırmızı halılar, ödüller ve rekorlarla dolu bir başarı hikayesi gibi görünüyor. Ama sahne ışıkları sönüp perde kapandığında her biri normal bir insan olan bu 7 genç adamın yaşadığı baskılar, haksızlıklar ve hatta taciz vakaları perde arkasının o kadar da şaşalı olmadığını gösteriyor. Bu videoda bir fanın ne kadar çirkinleşebileceğine şahit olacağız. Merhaba ikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bilirsiniz ki K-pop dünyasında fanlar idollere sanki bir köle, bir robotmuş gibi davranır. İlla şahit olmuşsunuzdur yedikleri saçma sapan linçlere, değil mi? Yok sigara içti, yok sevgili yaptı, yok şunu giydi, yok bunu yedi bilmem ne. Şüphesiz BTS çıkış yaptığı günden bu yana en çok linç yiyen, en çok zorbalığa uğrayan grup oldu. Onlara duyulan hayranlık veya nefret bir müddet sonra açık bir tehlikeye dönüşebiliyor. Şarkılarında, röportajlarında bunları bizimle paylaştılar ve her zaman bize sarılarak bunlara katlandılar. Bu zorbalıkları ayrı bir başlık altında toparlayacağım ancak bugün Seokjin'in iyi niyetinin iki fan tarafından nasıl da suistimal edildiğine değineceğiz. Seokjin 13 Haziran 2024'te askerden döner dönmez hiç dinlenmeden ücretsiz bir fan sarılma etkinliği düzenleyerek Army'leri ne kadar özlediğini göstermişti. Bu Army ile buluştuğu ilk seferdi ve 1000 fanın katılımıyla sevgi dolu ve eğlenceli geçmesi bekleniyordu. Öyle de ilerliyordu. Ta ki 50'li yaşlardaki iki Japon kadın bu sevgi sınırlarını zorlayarak Jin'i rızası dışında öpene kadar. Biri onu boynundan, biri de yanağından öperek onun hem fiziksel hem de duygusal sınırlarını ihlal etmişlerdi. O anlar kameralara yansıdı. Hatta sizinle o gün bunu konuşmuştuk da. Jin'in yüzündeki şaşkınlık ve rahatsızlık hepimizi sinir etmişti haliyle. Bu anlar sosyal medyada hızla yayılmış, büyük bir tepki toplamıştı. Özellikle kadınlardan biri olay sonrasında kişisel bloğunda utanmazca Jin'in boynuna dudaklarının değdiğini ve cildinin ne kadar yumuşak olduğunu yazınca bu tepkileri daha da arttırdı. Dudakları kopasıca kadın, sinirlerime zor hakim oldum şu videoyu hazırlarken iyikilerim. Neyse, derin bir nefes alıp devam edelim. Olay o zamanlar büyüse de Jin ya da şirket olay hakkında doğrudan şikayette bulunmadı. Hadi Jin fanlara şirret de olsalar kıyamaz ama Hybe asla idollerini korumuyor, çok sinir oluyorum. Resmi bir açıklama da yapılmadı ve sessiz kalındı. Tepkiler büyüyünce Güney Kore polisi halktan gelen başvurular doğrultusunda kendi inisiyatifiyle soruşturma başlattı. Çünkü olayın ardından Seoul Songpa Polis Merkezi'ne bir sürü şikayet yapıldı. Bu şikayetler üzerine de soruşturma başlatıldı. Kadınlar Japon olduğu için polis Japon yetkililerle işbirliği yaparak kadınların kimliklerini de tespit etti.
Peki şimdi diyeceksiniz ki neredeyse bir yıl oldu bu soruşturma. Neden hala sonuçlanmadı? Çünkü kadınlar yurt dışında yaşıyor ve açılan davaya yanıt vermiyorlardı. Bu nedenle polis soruşturmaya Mart ayında ara vermeye karar vermişti. Güney Kore yasalarına göre bir şüpheli yurt dışında bulunuyorsa ve 2 aydan uzun süredir ulaşılamıyorsa soruşturma geçici olarak askıya alınabilirmiş. Ancak Mart 2025'te yapılan haberlere göre kadınlardan biri yakınlarda ülkeye giriş yapıp polise teslim olunca soruşturma tekrar başlatıldı. Jin de bu süreçte mağdur sıfatıyla ifade vermeye davet edildi ancak bugüne kadar ifadesinin alınıp alınmadığı da bilinmiyor. Kadınlardan biri teslim olsa da öbürü hani şu boynundan öpen yaşlı moruk var ya, Japonya'da yaşıyormuş ve hala polis çağrılarına yanıt vermemiş. Bu nedenle soruşturma hala devam ediyor. Dava ise tekrar askıya alınabilirmiş. Şu an için davanın ne zaman sonuçlanacağına dair net bir bilgi yok. Kadının ortaya çıkıp ifade vermesi gerekiyor. Bu yaşlı moruğun işbirliği yapmaması halinde dava süreci belirsiz bir süre daha uzayacağa benziyor. Takıntılı fan konusunda kimse Japonların eline su dökemez. Ben K-pop ve Kore'den çok Japonya'ya hakim biriyim ve yıllardır bildiğim bir şey varsa özellikle yaşlı fanlar çok korkutucu oluyor. Hayır gelmişsin 50 yaşına, otur torun torba sev ya. Nedir bu kendinden genç adamlara böyle takıntılı fanlık yapmak? Tamam ben de onlardan yaşlıyım ama en azından böyle takıntılı değilim. Jin'in yaşadığı bu olay sadece bir ünlünün karşılaştığı bir sınır ihlali değil. Aynı zamanda hayranlığın nerede bitip zarar vermeye başladığını gösteren bir örnek. Ünlü olmak kimsenin dokunabileceği bir özgürlük alanı değildir. Unutmayın, sevgi sınır tanımaz değil, sınırları tanır ve korur. Sevgi saygı ile güzelleşir. Ve yine unutmayalım ki sessizlik bazen en yüksek çığlıktır. Jin bu konu hakkında konuşmadı belki ama fanları onun yerine sınır ihlallerine hayır diyebildi. Jin'in yaşadığı bu çirkin olaydan ders almak hepimizin görevi. Daha fazla BTS videosu için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarda düşüncelerinizi de benimle paylaşın. Sizi morluyorum iyikilerim.